Birkaç cümleyi size aktarayım. Sebe suresinde. 31, 32, 33. ayetler. Birbirini suçlamalar para etmeyecek. Yekulüllezîne stud'ifu. Zayıf düşürülenler diyecekler ki, hani ayetin başında diyor ki velev tera iziz zalimune mevkufune inde rabbihim yerci'u ba'duhum ila ba'dinil kavli. Rabbinin huzurunda bu zalimlerin durdurulduğunda birbirlerine nasıl laflar yetiştirdiklerini, nasıl birbirlerine sataştıklarını bir görsen. Zayıf düşürülenler o gün kibirli davrananlara diyecekler ki levla entüm lekünnâ müminine. Levla entüm lekünnâ müminine. Siz olmasaydınız biz mümin olacaktık. Siz sebep oldunuz diyecekler. Öbürler kabul edecek mi bunu? Hayır. 32. ayet. Kâlellezîne istekberû lillezîne istud'ifû. Kibir gösterenler zayıf düşürülenlere şu cevabı verecekler. Diyecekler ki enehnu sadednâküm anil huda. Biz mi sizi hidayetten engelledik? Ba'de izcâeküm, size geldikten sonra siz hidayete sahip çıktınız da biz mi engelledik sizi? Bel hayır. Küntüm mücrimine. Siz suçluydunuz. Siz yaptınız bunu. Bakın bu diyaloglar yaşanacak. Buna benzer başka bir sürü ayet var. Şimdi